Günaydın.
Günaydın. Pek görüşemiyoruz bu aralar.
Evet öyle oldu. Neredeyse bilmeden bir hata yaptım da sizi kırdım diye düşüneceğim artık.
Öyle düşünmeni gerektirecek bir şey var mı sence?
Bence yok.
Bence de yok tabii ki. Yoğundum bu aralar.
Evet. Doğru düzgün konuşamaz olduk.
Evet haklısın. Bu akşam bir yemek yiyelim seninle.
Bu akşam mı? Yani ben bir şey yapalım diye söylemedim. Gerçekten merak ettiğim için.
Programın mı var?
Yo.
Konuşuruz o zaman. Buradan beraber çıkarız. Şöyle akşam güzel bir yemek yeriz. Benim de gündemim değişmiş olur. İyi olur.
Tamam konuşuruz.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Size de. Günaydın.
Evet Cemre.
Kusura bakmayın ben akşam gelemeyeceğimi söylemek için gelmiştim. Sizin meşgul olduğunuzu bilmiyordum.
Neden? Bir şey mi oldu?
Aile meselesi.
<laughs> Peki yardım edebileceğim bir şey?
Yok hayır. Teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Peki başka zaman çıkarız biz de.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Anam bunların acelesi neymiş daha dün bir bugün iki?
Çatal canım.
Aa. Cemre?
Aa Barış Bey. Günaydın. Hayırdır?
Hadi hayırlısı.
Sabah erkenden bu yakadaydım. Dedim Cemre belki bana trafikte eşlik eder.
Aa, eder, eder tabii. Niye etmesin? O da zaten işe gidiyordu. <laughs>
Emrivaki yapmış olmayayım ama.
Yok. Tabii ki değil de çok şaşırdım sabah sabah.
Nasılsınız Gülten Hanım?
Nasıl olalım? Sağ olun. İş güç, koşturmaca. <laughs>
Hadi canım görüşürüz.
Güle güle yavrum.
Sizi de gideceğiniz yere kadar bırakalım.
Ay yok, ben yürüyerek gideceğim. Ben her sabah yürüyorum zaten. Zaten ne alaka sizin benim yolum ters. Çok teşekkür ederim.
Peki, görüşmek üzere.
Tabii tabii, ne zaman isterseniz görüşmek üzere.
Çok erken kalktınız herhalde.
Duydun mu kimse?
Hadi ne duruyoruz, inelim biz de.
Bekle. Şu kalabalık bir dağılsın.
Bence de.
Ne oldu dün aile meselesini halledebildin mi?
Bir arkadaşımın bir problemi vardı da.
Hayır. Güney mi?
Güney ne alaka canım?
Son günlerde Burak Çatalcalı yüzünden biraz canı sıkkındı. Paylaşmıştır diye düşündüm.
Biz Güney'le uzun zamandır bir şey paylaşmıyoruz. Ayrıca kim bu Burak Çatalcalı? Sürekli ismini duyup duruyorum.
Bilmiyor musun gerçekten?
Hayır bilmiyorum.
Güney bana onunla ilgili konuştuğunuzu söylemişti ama...
Siz beni eşlik edeyim diye mi almaya geldiniz yoksa sorguya çekmek için?
Sorguya çektiğim falan yok.
Ama ben öyle bir şey hissettim şimdi. Üstelik hiç bilmediğim bir konuyla ilgili. İyi ki bir merak edip sordum kimse kim. Belli ki yeni bir çekişme konusu Güney'le aranızda. Ama beni dahil etmeyin lütfen, hiç gelemem böyle şeylere.
Tamam canım, hemen sinirlenme.
Ayrıca kim olduğunu bilmiyorum. Daha bugün gazetede resmi gördüm.
Tamam. O konu kapandı. Bir şey itiraf edeyim mi? Aslında can sıkıntısından değil. Dün gece yine yattaydım. Seni düşündüm uzun uzun. O gece konuştuklarımızı. Seninle konuşurken ne kadar rahatladığımı, huzur bulduğumu düşündüm. Seni özlediğimi anladım. Onun için almaya geldim seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.